Bu video tam olarak triger kayışı değiştirirken su pompasını yani devir daimi değiştirmezsek ne olur usta diye soran arkadaşlara net bir cevap oldu. Çektik videosunu, neler olmuş neler bitmiş. Yani geçen triger kayışı değişiminde devir daimi değiştirmemişler. Neler olmuş neler bitmiş kendiniz görün arkadaşlar ve bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz su kaçağı Volkswagen Polo. Model yılını henüz net olarak bilmiyorum ama iki bin on iki falan. Şöyle. Araç sahibinin şikayeti arkadaşlar. Araç su eksiltiyor. Şikayet bu. Ve genleşme kabının kapağı gevşiyor demiş. Aslında gevşemiyor. Ee, basınç olmadığı için çok kolay açılıyor. Çünkü kaçak var. Kaçak da nereden geliyor? Hep beraber kapağı açacağız ve bakacağız. Yani videoyu izlemeye devam edelim. Bakalım nereden geliyor, beraber araştıralım ve kapağı bulalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar beğeni atarsanız çok memnun olurum. Kanalıma destek sağlamış olursunuz. Hadi işe koyulalım. Su kaçağının nerede olduğunu araştırıyoruz arkadaşlar. Yani çok da fazla öyle araştırmaya gerek yok. Zaten nerede olduğu belli. Devirdayım. Bu araçlarda genelde trigeri değiştiriyorlar yeni. Gördüğünüz gibi. Triger kayışı yeni. Ama devir daimi değiştirmiyorlar. Değiştirmedikleri için de maalesef kaçırıyor. Bu da öyle yapmış. Ya ne olacak diyorlar. Ne gerek var diyorlar. Sonra böyle ikinci bir işçilik oluyor. Ve gördüğünüz gibi bilyalara bile antifriz su gelmiş. Onları bile bozmuştur. Bakacağız, sökeceğiz, kontrol edeceğiz. Bozulmuşsa onları da değişeceğiz. Aracımız söylediğim gibi iki bin on bir model C G G Ceyhan Giresun Giresun motor kodlu. Kilometresine de bakalım beraber. yüz kırk yedi bin altı yüz otuz dokuzda.
yüz kırk yedi bin altı yüz otuz dokuz kilometre. Kontağımızı kapatalım. Sökeceğiz. Devir daimi değişeceğiz ve bakımını yapacağız. Hava filtremizi söktük aldık. Oradan genleşme kabımızı söktük ve şu şekilde filtrenin yerine bırakıyoruz. Burada bir çalışma alanımız açıldı. Şimdi alttan kaldırıp muhafazayı söküp lastiği davlumbazı sökeceğiz ve alttan motorumuzu, motorumuzu besleyip kulağımızı alacağız. Davlumbazımızı açtık. Kasnağımızı söktük. Ah, bir de görebilsek. Gördüğünüz gibi. Antifriz su kaçağı zaten buradan bariz belli. Her yeri ıslanmış. Kayışımızı aldık ve bakıyoruz. Kayışta şöyle çatlaklar var. Çatlaklardan dolayı bu kayışı da değiştireceğim arkadaşlar. Her zaman her zaman olduğu gibi tavamızı ve sehpamızı ve sehpamızın üstünde de şöyle bir lastik takozumuzu hazırlıyoruz. Fakat bu motorlarda ekstradan dikkat etmemiz gereken şöyle bir sensör var. Karter saç karter, yani kolay kolay yamulmaz. Biraz daha sağlam alüminyuma göre ama sensörü de bozmamaya dikkat ediyoruz. Tam şuradan köşeden koyacağız sehpamızı ki hem herhangi bir yere zarar vermeyelim hem motorumuz sağlam bir şekilde sehpanın üzerinde durabilsin.
Evet, bilyaların tamamı su almış, çürümüş, paslanmış, yazık günah. Yani bu bilyaları kullanamayacağız ve bu kayışı kullanamayacağız. Tekrardan değiştirmek zorunda kalacağız. Bu da neden kaynaklanıyor? Trigger seti değiştirdiğimizde devir daim değiştirmeyince böyle bir şeyle karşılaşabiliyoruz maalesef. Trigger kayışını doksan binde değiştiğini varsayarsak arkadaşlar bir elli bin kilometre falan olmuş. Yani doksan bin, bir doksan daha gidememiş devir daim. Onun için ihmal etmeyelim. Devir daim çok pahalı bir parça değil. Değiştirelim. Neyse, ben sökmeye devam ediyorum. Bakalım daha neler çıkacak. Bu görmüş olduğumuz iz kayışın serptiği antifriz izi arkadaşlar. Yani su devir daimi su pompası antifrizi kaçırmış. Kayış da ona serpmiş. Gördüğünüz gibi bilye çürümüş. Alt bilye aynı şekilde. Bu bilye aynı şekilde. Yani bunların hiçbirisi artık kullanılamaz. Komple set olarak değiştireceğiz. Şöyle bir aparatımız var. Çiftli. Şuradan senteye alacağız motorumuzu. Ve altını kilitleyeceğiz. Üstünü kilitleyeceğiz. Altının da işareti var arkadaşlar. Göstereceğim. Aparatımızı geçirdik yerine. Alt dişlimizi çıkaracağım yerinden. Şöyle baktığımız zaman şurada bir çentiğimiz var arkadaşlar. Bak. Şu diş. Bu diş, çentik olan diş, aşağıda işaret var. Şu işarete geliyor. Hatta şimdi yerine takacağım tekrar. Yerinde de göstereceğim bilmeyenler için. bir dört bir nokta dört atmosfer benzinli motorumuz. Tam yerine oturtup öyle bağlanayım ben size. Evet arkadaşlar. Şurası Tam işaretin olduğu yer şu çentik. Şurası çentik, şurası da tam işaretin olduğu yer. Yani görmeme gibi bir şansınız yok. Artı ikincisi zaten görmeseniz dahi, görünmüyorsa dahi çok basit yöntemleri var biliyorsunuz. Birinci silindir ya da dördüncü silindirin bujiyi söküyoruz. En üst ölü noktaya alıyoruz ve bu şekilde motorumuzun silindir kapağından aşağı kısmı senteye gelmiş oluyor. Benzinli dört silindirli motorlarda. Üstlerde arkadaşlar. Şu anda bağlamış olduğum aparat hem üst silindir kapağının senteye, yani motorun altına karşı senteye almış oluyor, hem de ikisi birbiri arasında senteye alınmış oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi bilyalarımı sökeceğim ve devir daimi sökeceğiz. Bakalım ne çıkacak devir daimde. Evet. Buradan vermiş antifrizi gördüğünüz üzere. Yani ben yine de orijinal mi diye bakıyorum da. Evet. Orijinal. Trigger kayışı değişmiş, bilyalar değişmiş. Ama devir daim değişmemiş. Gördüğünüz üzere orijinal değişmediği için de bir doksan bin kilometre daha yürüyememiş ve vermiş antifrizi. Şurada içinde daha çok var. Şöyle bakalım. Görebildik mi? Hani diyorsunuz ya, genelde yorumlarda yani çok karşılaştığım bir şey. Trigger kayışı değiştiğimiz zaman devir daimi değiştirmek zorunda mıyız diye çok soru alıyorum. İşte sorunun cevabı arkadaşlar. Ondan da ziyade ondan da ziyade şuraya kanatlar değme yapmış. Bakın sesli çalışmıştır bu. Kanatları görüyor musunuz?
Değiyor. Yani boşluk da yapmış ve şuraya kanatlara sürtme yapmış, kanatlar gövdeye. Bayağı bir boşluk var. Yani triger kayışını değiştirirken o boşluğa büyük ihtimal bakmışlardır. O boşluk yok imiştir. Ama sonradan boşluk oluşuyor ve bu şekilde su kaçırmaya başlıyor. Zaten boşluk olmasa su da kaçırmazdı. Evet, aparatlarımı çekip çıkaracağım. Kayışımı aldım. Tekrar taktım. Evet, yine marka takmışlar. Yine markada arkadaşlar devir daimsiz takım satılıyor. Yani orijinal olmadığını buradan anlayın. Devir daimsiz takım takmışlar. Yine marka kayış. Keşke devir daimde olan kitini alsalardı. Onu kullansalardı daha iyi olacak idi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Değiştireceğiz. Arkadaşlar araç sahibinin aynı zamanda motor kısmından acayip tuhaf kokular geliyor şikayeti de var. Buna istinaden buradaki antifriz kalıntılarını kesinlikle tamamen yıkayacağım ki herhangi bir koku kalmasın. Ki kokudan da ziyade zaten kalmaması gerekiyor. Pırıl pırıl tertemiz olması gerekiyor. Önce plastiklerini lavaboda yıkayacağım. Ondan sonra da motor kısmını özel ilacımız var. Onunla yıkayacağız. Motor kulağını da yıkadım bağlantısız. Çünkü o da kayışın etrafında ve bu da üst kapağım. Bunda da lekeler var. Bunu da yıkayacağım ki pırıl pırıl lokum gibi olsun. Pırıl pırıl yıkandı, temizlendi. Takmaya hazır. Burayı da aynı şekilde yıkamamız gerekiyor. Antifrizden arındırmamız gerekiyor. Aşağıda tavamız var.
Evet, antifriz lekesinden eser kalmadı. Burası da pırıl pırıl oldu Allah'ın izniyle. Şimdi kurulamam gerekecek. Islak ıslak takamam. İyice durulayacağım suyla, ondan sonra kurulayacağım. Yine marka kitimiz gelmiş. Altlı üstlü, çift kayışlı ve devir daimim yine marka değil, onun için pek keyfim yok. Çünkü yine markasını bulamamışlar. Yine markası yok dediler. Evet. Şu küçük kayışı bulamamıştım burada. Küçük kayışım ve büyük kayışım. Evet. Toplamaya başlıyorum aracım arkadaşlar. Devir daim izlemeyeceğim. S K F marka. Yani en azından Çin mallarından iyidir. Önce devir daim monte edeceğiz. Yerini temizlemiştik zaten. Pırıl pırıl etmiştik. Kurutacağım şimdi ve temizliğe başlayacağız. Temizlikten sonra da montaj. Arkadaşlar öncelikle üst kayışı takıyorum. Daha önce de söylediğim gibi yazıyı bu taraftan okuyabileceğimiz şekilde, şu şekilde takıyoruz. Önce kayışı geçireceğim. Ondan sonra gergisini, ondan sonra alt kayışı takacağız.
Yine takımın içinde cıvatalar da yeni geliyor. Bunun da aynı şekilde alttaki gergi gibi yönü var. Alttaki gergi genelde saat yönüne gerilirken bu tam tersi olan ters yöne doğru geriliyor. Altta dili var. Bu şekilde bırakıyorum. Biraz sonra torkla sıkacağız. Yeni cıvatalarını kullanıyorum. Setin içinde çıkan yeni cıvatalar. Oo, sağ ol, hoş geldin kardeşim. Buralardaydı, niye? Hangisine? Yok. Beyaz değil mi? Gördüm ama bakmadım. Kimse bir şey söylemedi. Bunlar da aynı şekilde torkla sıkacağım.
Tım takılı, aşağı sentede, bilyalarım ve kayışım üzerinde. Gergisini de ayarladım. Gerginin tam olarak nerede olması gerektiğini şu eski bilyada gösterirsem daha iyi olur. Şu kertik şurada olacak. Şu kertik şurada olacak. Yani şu kanalda olacak arkadaşlar. Bu öbür gergilere göre biraz daha hassas bir gergi. Biraz daha dikkat etmek gerekiyor, bilginiz olsun. Evet, şimdi kapağımızı takmaya, toplamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yazılarımız bize bakıyor. Pırıl pırıl tertemiz. Güzel bir şekilde toparlıyoruz. Arkadaşlar şu küçük bilya üzerinde takılı geliyor. Biz yine de onu da yirmi Newton metre ile kontrol ediyoruz. Yani insan faktörüdür sonuçta, gevşek kalmış olabilir. Kontrol edip öyle takalım.
Motor kulağını şu ve motor kulak bağlantısı bir iki olmak şartıyla bunları bağladık. Yani yukarısı hazır. Şimdi aracı kaldırıp aşağısını toparlayacağız. Vantilatör kayışımız da çatlaktı arkadaşlar, hatırladığınız kadarıyla. Onu da Continental marka bin yetmiş Made in Germany kayıştı. Değiştiriyorum. Her şeyimizi topladık. Üst kapağımız kaldı. Bir ilk marşımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi marşa basacağım. Siz izleyin. Güzel, sessiz çalışıyor. Antifrizi çekmeye devam ediyor. Çalıştırıp termostatı açtırıp fan açmasını bekleyeceğim. Kapağını kapatıp gereken kontrollerini yapıp aracımı teslim edeceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım birilerinin işine yarar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle videoma beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet, Polo'mun sahipleri geldiler. Şimdi aracı alacaklar arkadaşlar. Önceki trigger değiştirdiği yerde usta kaçak yok, boşluk da yok bunda. Gerek yok devir daimi değiştirmeye demiş. Kendileri şimdi izah ettiler. Fiyatını hatta sordum. yüz seksen T L civarı bir şeydi. Devir daim çok ucuzdu. Gerekirse değiştirin dedim ama değiştirmediler ifadesi kullanıyor araç sahibi. Yani sırf geçen bakım devir daim değişmedi diye trigger setini yeniden değiştirmiş olduk. Yani sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.